Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası kuruluş yıl dönümünde konuştu. Verdiği mesajlar enteresandı. Kılıçdaroğlu kötü bir hatıra olmaktan kurtulamayacak diyerek CHP'nin eski liderine eleştirilerini sürdürdü. Ayrıca gün birlik olmak günüdür dedi. Dışarıdaki tehditlere karşı sendikaları da bu yeni normalleşme, birliktelik ruhuna destek vermeye çağırdı.
Gün bir olma, birlik olma, hep beraber Türkiye olma günüdür. Gün ezeli ve ebedi kardeşliğimizi güçlendirme günüdür.
Birlik ve beraberlik mesajı verdi. Siyasi partilere çağrı yaptı, destek istedi.
Tüm siyasi partilerin, tüm sendikalarımızın hangi görüşe mensup olursa olsun, tüm sivil toplum kuruluşlarımızın kardeşlik seferberliğimize samimi destek vermesini bekliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası kuruluş yıl dönümü programında konuştu. Siyasette yumuşamaya dair de, ekonomiye dair de önemli mesajlar verdi. İç kalemizde bir gedik açılırsa dışarıda verdiğimiz mücadelenin bir anlamı kalmaz dedi.
Türkiye üzerinde birleştiğimizde ne kadar büyük olursa olsun, evelallah her badireyi atlatırız, her meselenin üstesinden geliriz, her türlü sıkıntıyı çözeriz. Ama iç kalemizde bir gedik açılırsa Allah korusun dışarıda verdiğimiz mücadelenin de bir anlamı kalmaz. Gün bir olma, birlik olma, hep beraber Türkiye olma günüdür.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in saldırılarına karşı da birlik çağrısı yaptı.
Bölgemizde gerilimin had safhaya tırmandığı bu dönemde toplumumuzun tüm kesimleri arasındaki diyalog zeminini genişletmemiz gerekiyor.
Erdoğan, isim vermeden eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu da eleştirilerini sürdürdü.
Sırtından hançerlenmenin öfkesini sosyal medyada sürekli birilerine hakaret ederek çıkarmaya çalışanlara sadece acıyarak bakıyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Eski Türkiye'nin unutulmaya yüz tutmuş kötü hatıraları olarak anılmaktan kurtulamayacaklar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomiye dair de önemli mesajları vardı.
Ekonomi programımızın olumlu etkilerini görmeye başladık. Ağustos'ta 4,3 milyar dolar ile 5 yılın aylık en yüksek cari fazlasını verdik ve yıllık cari açığımız 11 milyar dolara geriledi.
Böylece 2023 Mayıs ayına göre yıllık cari açıktaki düşüş 44 milyar doların üzerinde gerçekleşti.
Enflasyonla mücadelede kayda değer mesafe aldık dedi.
Ekmeğimize, soframıza, alın terimize, dişimizden tırnağımızdan ayırarak bir tarafa koyduğumuz birikimimize musallat olan enflasyon yavaş yavaş dizginlenmeye başladı. Yıllık enflasyon son 4 ayda 26,1 puan geriledi.